Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsın hocam?
İyiyim Recep'ciğim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün ne konuşuyoruz?
Bugün dünyanın bu zamana kadar gördüğü en büyük imparatorluklardan birinin filizlenmeye başladığı döneme gidiyoruz Recep'ciğim.
Hangisi acaba? Hangisi hocam?
Osmanlı İmparatorluğu.
Ottoman Empire hocam.
Evet.
Hocam Osmanlı'nın hemen başta derste belki alakası olacak ama 1200'lerde kuruldu ya.
1200'ler.
Aslında Osmanlı'nın ortaya çıkmasının sebebinin Selçukluların o dönemlerde zayıf düşmesi olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle söyleyebilirsin. Tam da ben de burada başlayacağım Recep'ciğim.
Çok güzel hocam.
Çünkü geçen sene yani 6. sınıfta öğrencilerimiz Selçuklu Devleti diye bir devlet görmüşlerdi.
Doğru.
İsmi Türkiye Selçuklu Devleti'ydi. İşte o devletin yıkılması ile beraber Osmanlı Devleti kuruldu. Yani bir nevi Osmanlı Devleti Selçuklu'nun kurumlarını devraldı ve devam ettirdi.
Evet.
Şimdi burada hemen önce pratik bir şey söyleyeyim Recep'ciğim.
Nedir hocam?
Tarihte farklı ulusları yani farklı milletleri, farklı dinleri bir arada yaşatabilen yani nadir devletler vardır.
Evet.
Mesela Roma bunu biraz başarmıştır kendi çapında. İngiliz Britanya İmparatorluğu sömürgeci bir imparatorluktur. Buna rağmen diyelim götürmüştür. Çin daha böyle lokal, daha böyle homojen ama dünyada farklı ulusları kendi çatısı altında birleştiren ve bunu tam dile kolay 100 değil, 200 değil, 300 değil, 400 değil, 500 değil, 600 yıl bir arada yaşatan belki tek organizasyon.
600 İmparatorluk.
Evet. Osmanlı İmparatorluğu böyle önemli bir iş yapmış. İşte onun tarihine başladı Recep'ciğim.
Olur hocam.
Evet. Şimdi Recep'ciğim 1200'lerin ortalarında. Şimdi hikaye nereden başlıyor? Bak 1200'lerin ortalarından başlıyor.
Nereden başlıyor hocam?
Evet. 1200'lü yılların ortalarında yani günümüzden yaklaşık işte böyle 750-800 sene aşağı yukarı önce Anadolu'da Türkiye Selçuklu Devleti diye bir devlet vardı.
Evet.
Fakat bu devlet 13. yüzyılın ortalarında yani 1250'ler itibariyle aşağı yukarı zayıflamıştı. Evet. Bunun sebebi şuydu. Moğollar hatırla Orta Asya'dan bir böyle nasıl kar kütlesi kopar ve çığa dönüşür.
Akım.
Orta Asya'dan gelmişlerdi. Anadolu'yu ezip geçmişlerdi ve öğrencilerimiz yani bizi izleyenler çok iyi hatırlarlar. Köse Dağı diye bir savaşta dağ gibi Selçuklu'yu yıkmışlardı.
Ve bu da Osmanlı'nın aslında değil mi hocam?
Yani bu Selçuklu'nun yıkılış hikayesi aslında Osmanlı'nın başlangıç hikayesi oluyor. Şimdi bir harita gösterebilirim Recep'ciğim sana.
Tabii hocam.
Şimdi Recep'ciğim bu harita bize hangi savaşın bir armağanı?
Evet hocam.
Cevap Köse Dağı.
Köse Dağı.
1243 Köse Dağı. Ne olmuştu bu savaşta?
Selçuklularla Moğollar mı?
Moğollar geldiler Doğu Anadolu bölgesinden, özür diliyorum şuradan pardon. Geldiler Selçuklu Devleti'ni yıktılar.
Evet.
Selçuklu Devleti yıkılınca ortaya bir inanılmaz siyasi boşluk doğdu. Bir sürü beylik ortaya çıktı. Bu görmüş olduğunuz renkli harita İşte Köse Dağı Savaşı'nın bize bir armağanı Recep'ciğim.
Bu yüzden var.
Bir sürü beylik kuruldu çünkü Selçuklu Devleti yıkılmıştı. Evet. Yani bir yerde bir otorite varsa ve o çökmüşse ne olacaktır?
Hocam çok Seslilik olur.
Aynen.
Herkes paşa.
<laughs> Ama fazla ses çıkar ama. <laughs> Aynen.
Herkes paşa hocam.
Şimdi şu an tabloya göre Anadolu'da siyasi birlik var mı?
Asla yok.
Yok. Pekala bu beylikler içerisinde böyle gözümüze çarpan Karamanoğulları diye bir beylik var.
Var.
İçlerinde en güçlüsü o. Ama bir de sola doğru böyle turkuaz renkli bir beylik var. İşte Osmanoğulları. Bunlar Selçuklu'nun bu işte yıkılma süreçlerine doğru giderken Anadolu'ya göç eden Türkmenlerden bir grup, Kayı boyunun Türkmenleri bunlar.
Evet.
Selçuklu Devleti bunları batıya yerleştirmişti. Uça yani Bizans sınırına yerleştirmişti. Onlara demişti ki kardeşim sizin göreviniz, evet, sınırları korumak, Bizans'a karşı aman ha dik durun.
Bizi koruyun. Sınırlarımızı.
Yani göreviniz, misyonunuz bu.
Olay bu.
Aynı olay bu. Neyse Selçuklu Devleti yıkılınca ne oldu tabii, herkes gibi Osmanoğulları da bağımsızlığını ilan ettiler ve bu bölgede, yani bugünkü Bursa, Söğüt, Domaniç o bölgede bağımsız takılmaya başladılar.
Evet.
Yani bir beyliğe dönüştüler. Herkes gibi.
Herkes bey hocam.
Aynen, herkes beyliğe dönüştüler. Şimdi günün sorusu şu Recep'ciğim.
Nedir hocam?
Burada bir sürü beylik varken neden Osmanlı Devleti koca bir imparatorluğa dönüşürken diğerleri o yolda ilerleyemedi?
Çok var. Ben mesela hocam Karamanoğullarından beklerdim. Olmamış ama değil mi?
Ama bak aslında güzel. En güzeli aslında en güçlüsü Karamanoğulları Beyliği.
Evet, çünkü hani o belki de hocam niye acaba?
Ha.
Acaba köklerinden mi? Mesela Osmanoğulları öyle bir alışkanlıklar, devlet alışkanlığı, bir araya gelme falan öyle bir şey mi?
Yok Recep'ciğim. Aslında orada hepsinde var o tarz şeyler ama işte Recep, tarihçiler buna kafa yormuşlar. Demişler ki ya bu kadar beylik içerisinde Osmanoğulları nasıl bu kadar take off olmuş, yani uçmuş ama diğerleri onun egemenliği altında kalmış.
Niye o? Ve geçmiş.
Bunu da düşünmüşler ve şunlara karar vermişler.
Ne demişler hocam?
Bir numara. Yani şu an neyi konuşuyoruz? Osmanlı Beyliği neden hızlı büyüdü? Bir numara. Anadolu'da siyasi birliğin olmaması. Yani olmadığı için herkes için geçerli ama artı avantaj Osmanoğulları'nın Bizans'a yakın kurulmuş olması ve Bizans'ın zengin şehirlerine yakın kurulmuş olması.
Zaten. Ama bu herkes için eşit.
Mesela Bursa gibi.
Tamam ama şöyle Bizans'a yakın olması aynı zamanda bir de tehlike.
Aslında tehlike değil. Neden tehlike değil Recep'ciğim? Çünkü Bizans zayıf durumda. Yani dolayısıyla bak, kader ağlarını örüyor, taşlar yerine oturuyor Recep'ciğim. Anadolu'da siyasi birlik yok. Yani Osmanlı Devleti'ne dur kardeşim ne yapıyorsun diyecek bir güç yok.
Diyen yok.
Bu bir. İki, uçta kurulduğu için, yani Bizans sınırında kurulduğu için, Bizans'ın kenardaki Bursa gibi zengin şehirlerine yakın olduğu için oraları böyle aldığında ciddi bir para kazanma ve ekonomik zenginliğe ulaşma imkanı var.
Tabii.
İki numara bu. Üç numara, Bizans'ın zayıf durumda olması, taht kavgaları içinde olması ona bir alan açıyor.
Alan açıyor, evet.
Şimdi öğrencilerimiz bunu şöyle yani anlayamazlarsa şu örneği verelim. Mesela şu an Türkiye'nin hemen güneyinde Suriye'de bir iç savaş var. Bir devlet otoritesi kalmadı. Ya dolayısıyla bugün diyelim herhangi bir yerde, örneğin Türkiye'den, kuzeyden ya da batıdan, doğudan bir güç gelse o bölgeyi çok kolay bir şekilde ne yapabilir?
Bir saldırı olsa,
Ele geçirebilir değil mi Recep'ciğim?
çünkü güç birliği yok.
Aynen, bir merkezi otorite yok.
Evet hocam, otorite yok.
Bu önemli. İşte Bizans'ın Anadolu'da artık gücünü iyice kaybetmiş olmasından dolayı bu Osmanoğulları için bir Çıkış oluyor.
Avantaj oluyor.
Aynen öyle Recep'ciğim. Bir faktör daha var Recep'ciğim.
Nedir hocam?
O da ne biliyor musun? Osmanlıların özellikle Balkanlara doğru ilerlediğinde, yani şu istikamette ilerlediklerinde çok işlerine yarayacak bir şey var.
Ne var?
Balkanlarda da siyasi birlik yok.
Ha, orada da yok hocam.
Aynen öyle. Orada da aynen ortalık 13.
Ortalık darmaduman hocam, toz, toprak.
yüzyıl darmaduman ortalık.
Evet.
Balkanlarda siyasi birlik yok. Küçük küçük krallıklar var. Yani Osmanlı oraya doğru ilerlediğinde karşısında ciddi bir otorite yok. Aynen Anadolu'da olduğu gibi.
Yani o zaman şunu diyebiliriz hocam. Sadece bunu Anadolu'da yapmıyor. Aslında Balkanlarda da yapıyor.
Aynen öyle. Rumeli tarafı, Balkanlar tarafında.
Evet. Rumeli tarafında.
Mesela Balkanlarda kim var diyeceksin Recep'ciğim.
Kim var hocam?
Bulgar prenslikleri var. Sırp prenslikleri var. Yukarıda işte bu Romanya tarafında ufak tefek prenslikler var. Güçlü bir otorite yok.
Yok.
Önemli bu. Recep'ciğim bir noktayı daha söylemezsek gerçekten ayıp olur.
Nedir hocam?
Osmanlı'nın izlediği politika, bu işin yani Osmanlı'nın yükselmesi çok önemli faktör. O da ne biliyor musunuz?
Nedir hocam o politika?
İskan politikası.
İskan.
İskan ne biliyor musun Recep'ciğim?
Nedir?
İskan demek yerleştirme. Neyi? Tokadı yerleştirme.
<laughs> Osmanlı tokadı.
<laughs> Osmanlı tokadını yerleştirme değil Recep'ciğim.
Nedir?
Nüfus yerleştirme. Yani bak, Anadolu'dan diyelim Müslüman Türkleri nereye yerleştiriyorlar? Balkanlara, Rumeli'ye.
Balkanlara.
Mesela bir örnek verelim. Atatürk. Atatürk'ün ailesi işte yıllar evvel 1300'lü yıllarda Selanik bölgesine yerleştirilen, Konya Karaman bölgesinden yerleştirilen Türklerden. Yani oraya iskan edilmiş Türklerden. O nedenle iskan politikasının büyük bir rolü var.
Ama zaten orada halkın varsa çok daha güçlüsün.
Evet. Tabii. Yani orayı almakla bitmiyor ki Recep.
Oraya yaşayan bir yere dönüştürmen lazım.
Oraya ne yapman gerekiyor? Aynen orayı böyle şenlendirmen gerekiyor ki orası benimdir diyebil yani. Oraya imzanı at oraya. Ancak öyle olur. Recep'ciğim bir faktör daha var.
Nedir hocam?
İstimalet politikası. Duydun mu hiç Recep'ciğim?
O ne hocam? Hiç duymadım.
İstimalet. Hoşgörü demek Recep'ciğim.
Doğru, Osmanlı'da bu çok vardı.
Aynen. Recep'ciğim bak, Osmanlı Devleti'nin hani eskiler derdi, babaannem Allah rahmet eylesin, senin alameti farikan nedir derler, bilir misin? Alameti farika ne demek?
Olayın ne gibi?
Yani evet, senin olayın ne? Seni diğerlerine ayıran fark ne?
Ayıran şey ne?
İşte Osmanlı'nın alameti farikası hoşgörüdür. Yani istimalettir. Ele geçirdiği yerlerde bir sömürgeci zihniyete davranmamıştır. Orayı fethettiğini düşünmüştür ve oradaki insanlara vergilerini vermek koşuluyla, altını çiziyoruz, hiçbir dinine, inancına, diline, kültürüne dokunmamıştır.
Hiçbir şeyine karışmıyor.
İşte bu.
Ama zaten böyle büyürsün.
Aynen işte Osmanlı'nın bir derler ya böyle filizden çınar derler ya.
Vizyon hocam, vizyon.
Aynen. İşte vizyon, bravo. İşte bu bizim karakterimizde mi var diyeyim, ne diyeyim? Yani hani Recep şöyle mesela her milletin bir özelliği var.
Evet.
Mesela bizim Kenyalılar müthiş koşuyorlar mesela, değil mi?
Kenyalılar, evet. Konyalılar hiç koşamıyor hocam. Mesela yiyorlar yiyorlar, göbek var ama Kenyalılar koşuyor.
<laughs> Bak bizim Recep abiniz de bak Konyalı, o yüzden <laughs> koşamıyor.
Evet hocam, ben hiç koşamıyorum mesela.
Her milletin bir özelliği var. Bak Yunanlar mesela eski dönemde düşünmüşler değil mi abi?
Düşünür.
Ya, abi biz de yönetmişiz abi. Bak bunun altını çizelim.
Evet var.
Yönetmişiz yani. Başka ulusları yönetmişiz tarihte. Bizim de bu yönümüz gelişmiş. İşte bunun sırrı da istimalet Recep'ciğim.
Çok güzel hocam.
Evet. İşte bu anlattığımız maddeler Şu özetleyeyim mi daha Recep'ciğim? Yani neden hızlı büyüdü?
Olur hocam.
1 numarada Anadolu'da siyasi birliğin olmaması.
Yok.
2 numara Balkanlarda siyasi birliğin olmaması.
Evet.
3 numara Bizans'ın zayıf durumda olması.
Zayıf olması.
4 numara Osmanlı'nın ekonomik olarak gelişmiş Bizans şehirlerine yakın olması, yani uçta olması.
İskan.
Ve 5 numara iskan, 6 numara istimalet.
Onun istimalet.
Evet, istimalet. O zaman bak, özetini söyleyeyim mi Recep'ciğim?
Evet hocam.
Osmanlı'nın konumu, yani bulunduğu konum aslında anahtar konum.
Doğru hocam.
Evet.
Hocam 600 yıl neden 600 yıl olduğunu cevaplamak için 6 tane şeyi sayıp bitirdik.
Aynen öyle.
Evet.
Osmanlı'nın güçlenmesinin sebebi en baştan hikayenin özü bu. Şimdi burada öğrencilerin, yani bizi dinleyenlerin daha doğrusu atladığı bir nokta var ki onu ayırdım özellikle.
Nedir?
Şimdi Osmanlıların politikasında, yani hızlı büyüme politikasında bir de 7. faktör var Recep'ciğim.
Nedir hocam o?
Ona özel başlık açıyorum. O da ne biliyor musun? Osmanlılar çok akıllı davranarak daha beylik aşamasındayken çevresindeki bakın Germiyan oğulları gibi, Saruhan oğulları gibi, Aydın oğulları gibi, Candaroğulları gibi beyliklere kesinlikle yan gözle bakmıyor. Onlarla iyi geçiniyor. Hedef tamamen Bizans.
Komşularıyla iyi geçiniyor ki en azından güvenlik sorunu da olmasın.
Hem bir de onlar Müslüman olduğu için, Türk olduğu için şöyle bir izlenim yaratmamış oluyor.
Evet.
Yani kardeş kavgası yapıyor izlenimi yaratmamış oluyor.
Evet.
Ama Bizans'a saldırdığı zaman Hristiyan bir ülkeye gaza ve cihat yapmış oluyor.
Hatta o zaman diğer o beyliklerinde desteğini alırsın hocam.
Recep'ciğim süpersin. İşte dananın kuyruğunun koptuğu yer burası zaten. Diğer beyliklerden destek geliyor o zaman. Çünkü Osmanlılar diyorlar ki biz diyorlar gaza yapıyoruz.
Öncü oluyor.
Ya ne demek gaza Recep? Hristiyan bir ülkeye fetihler yapıyoruz. Sefere çıkıyoruz. Destek olun anlamında. Cihat yapıyoruz. Ne demek cihat? Yine kutsal savaş, yani din uğruna. Dolayısıyla bu tarz kelimeler, yani gaza, cihat gibi kelimeler evet o zamanın revaçta olan kelimeleri Recep'ciğim.
Bir araya getiriyor. Evet, evet.
O işte insanları bir araya getiriyor. Nasıl bugün mesela işte Atatürk dediğimizde biz hani toplumu bir araya getiren bir şey olduğu gibi veya diyelim Milli Cumhuriyet diyoruz mesela.
Evet. Evet.
O günün kavramı da gaza ve cihat.
Ve cihat.
Yani gaza yapıyorsan akan sular duruyor Recep.
Duruyor ve herkes geliyor hocam.
Aynen öyle Recep'ciğim. Burada bir şey daha söylemek istiyorum.
Nedir hocam?
Osmanlılar kaç tarihinde kuruldu? Net bir tarih var mı kafanda?
Yok. 1200.
1099 ama bazı tarihçiler 1302 diyorlar ama 1299 gibi kuruldu.
Evet.
Osmanlı neden kurulduğunu bir güzel, yani pardon özür diliyorum.
İzah ettik hocam.
Osmanlı'nın hızlı büyüme nedenlerini izah ettik seninle beraber.
Evet hocam.
Şimdi Osmanlı ne zaman kuruldu? 1299 civarı. Kurulduktan sonra yani padişahları böyle bir kuruluş dönemi aşamasını topluca gösterelim. Bizi izleyenler, dinleyenler olayı önce bir net görsünler.
Şeması çıksın hocam.
Evet. Osmanlı Devleti'nin aslında kurucusu Osman Gazi'dir.
Doğru.
Fakat Osman Gazi'den önce Kayı boyu var. Öğrencilerimiz bilirler, bizi izleyenler. Şimdi bu Kayı boyunun aslında lideri Ertuğrul Gazi.
Ertuğrul Gazi.
Fakat Ertuğrul Gazi devletin kurucusu değil.
Niye?
Çünkü Osmanoğulları'nın o dönemdeki hali, yani Ertuğrul Gazi döneminde bir boy şeklinde bir aşiret gibi. Yani bir çadırlarda yaşıyorlar. Evet. Tamam, tam bir organizasyonları yok ama sonuçta yine bir siyasi bir otorite var ama bir devlet, bir beylik gibi değiller.
Değil.
Osman Gazi ne yapıyor biliyor musun Recep'ciğim?
Bunu mu kuruyor hocam?
Evet, Osman Gazi devletin temellerini hutbe okutarak, para bastırarak falan atıyor. Yani o zamanki konjonktürde, yani o zamanın dünyasında senin bir devlet olabilmen için para bastırman ve cuma namazından, cuma esnasında bir hutbe okutman gerekir.
Para basma. Hutbe.
Yani ne demek hutbe okutmak? Tüm aleme, tüm insanlara şunu diyorsun, sesleniyorsun.
Sesleniyorsun.
Ya bugün olsa Osman Gazi Twitter'dan paylaşabilir. Yani ben devleti kurdum diyebilir ama
Der ve devlet kurulmuş olur. Ama o zaman öyle değil.
o zaman için yapılacak olan şey bir cuma namazı, çünkü herkesin geldiği bir ortam.
Herkes orada diye, evet.
Aynen öyle bir gelenek oluşmuş. Hutbe okutmak, cuma namazında hutbe okutmak, padişah adına hutbe okutmak bağımsızlık göstergesi.
Çok güzel.
Dolayısıyla işte Osman Gazi bunu yapıyor ve bir numaralı padişah Osman Gazi. 1326'da ölüyor. 2 numarada Orhan Gazi, onun oğlu.
Orhan Gazi.
3 numarada 1. Murat, 4 numarada Yıldırım Bayezid ya da diğer adı 1. Bayezid. Sonra 5 numarada Mehmet Çelebi ve 6 numarada 2. Murat. Şimdi diyeceksin ki hocam 6 tane mi padişah var?
Hocam 600 yılda kaç padişah vardı?
36 padişah var.
36.
Bakın biz kuruluş aşamasını göreceğiz. Evet. Videomuz kuruluş aşamasıyla ilgili. Kuruluş aşamasında 6 tane var.
Çok güzel hocam.
Yani biz bu videolarımızda 2 video çekeceğiz. 6 tane padişah göreceğiz.
Olur hocam.
Evet hocam. Osman Gazi'nin 1299'da bazı tarihçilere göre 1302'de Osmanlı Devleti kurduğu söylenir. Osman Gazi'nin yaptığı iş şu. Devleti kurduktan sonra tabii ki Bizans şehirlerini ele geçirmeye çalışıyor.
Evet.
Mesela Koyunhisar diye bir savaş var. Bu savaşta mesela Bizans şehirlerinden bazılarını ele geçiriyor ve topraklarını Bizans'a doğru ilerletiyor. Fakat asıl hedef Bursa. Neden Bursa biliyor musun Recep'ciğim?
Niye hocam?
Çünkü Bursa çok zengin bir şehir Recep. İpek yolunun Marmara bölgesinde İstanbul'dan önceki durağı.
Lokasyonu.
Evet, bir lokasyon, bir durak gibi. Dolayısıyla orayı alan aslında büyük bir para kaynağına, aynen öyle vergiye sahip olacak.
Sahip olacak.
Çünkü müthiş paranın döndüğü bir şehir Bursa. Ve bizim Osman Gazi tam 23 yıla yakın, bakın arkadaşlar dikkat, 23 yıla yakın Bursa'yı almak için uğraşıyor. Hatta şehrin etrafının her tarafını ablukaya alıyor. Bazı yerlere önemli kaleler koyuyor. İşte evet, kuzeyine, batısına falan. O kalelerle şehri tam 23 yıl boyunca çevreliyor.
Abluka altına alıyor.
Abluka aldı. Fakat ölünce tabii ömrü vefa etmiyor ve yani Osman Gazi sözün özü Bursa'yı alamıyor.
Kalıyor.
Yani bu 23 yıl boyunca bu kadar uğraşmasına rağmen.
Evet hocam.
Osman Gazi ölümünden sonra yerine Orhan Gazi geçiyor ve diyor ki ben diyor babamın diyor uğraştığı ama alamadığı Bursa'yı alacağım diyor. Ve ne oluyor biliyor musun Recep'ciğim?
Alacağım diyor hocam.
Ablukayı sonuna kadar sürdürüyor. 1326'da Orhan Gazi Bursa'yı fethetmeyi başarıyor ve böylece büyük bir zenginlik Osmanlı sınırlarına olmuş oluyor Recep'ciğim. Şimdi burada bir şey var. Bursa'nın komutanlarından, yani şehrin yöneticilerinden Saroz diye bir adam var.
Evet hocam.
Neyse o adam Orhan Gazi ile görüşüyor. Orhan Gazi onu işte tabii affediyor, öldürmüyorlar. Adamcağız Gemlik'ten gemiye biniyor, İstanbul'a geliyor ve şehri de onun yardımcısı Saroz diye bir arkadaşa bırakıyor, vezir diyelim.
Evet.
Saroz'la Orhan Gazi'nin konuşmaları tarihe not olarak düşmüş. Yani Bizanslı tarihçiler Bunu yazmışlar.
Ne demişler?
Şimdi Orhan Gazi soruyor. Neden şehri teslim ettiniz? Yani artık en son aşamaya geldi. Teslim ettiler. Yani o 23 yıllık ablukanın sonunda şehri teslim ettiler Orhan Gazi'ye.
Evet.
Neden ettiniz diye soruyor. Saros'un verdiği cevap tarih kitaplarında yazar. Recep'ciğim sana onu okumak istiyorum.
Ne diyor hocam?
Okuyorum Recep'ciğim. Çünkü o uzun.
Evet.
Evet. Şimdi diyor ki bunun birçok sebebi var. Ha, kim diyor bunu? Saros yani vezir, Bursa'nın eski yöneticisi.
Bursa'nın reisi.
Reisi. Birincisi sizin devletiniz büyüdü ve güçlendi. Ama bizim uğursuz devletimiz bahtsızlaştı. Bizans'ı kastediyor. İkincisi baban yani Osman Gazi köylerimizi zapt ettiğinde köylerimiz size itaat ettiler ve bizden yüz çevirdiler. Bizi anmadılar. Yani Bursa'nın civar köylerini aldıklarında oradaki insanlar size tabi oldular.
Osmanlı'yı
Niçin alsınlar? Yani bizi anmadılar. Niçin alsınlar? Sayenizde rahata kavuştular. Onları görüp biz de o rahatlığa heves ettik. Üçüncüsü tekfurumuz yani valimiz, yöneticimiz çok malı vardı ama alacak bir şey yoktu. Altınlarımız bize fayda vermiyordu. Dördüncüsü yani şunu demek istiyor. Bizim şehrimizi 23 yıl boyunca abluk altına aldınız. Bir sürü altınımız var ama harcayamıyoruz çünkü çıkamıyoruz dışarıya.
harcayamıyoruz.
Dördüncüsü imparatorumuz düşkün ve aciz biri oldu. Beşincisi kötüye uyduk. Kite tekfuruna uyduğumuz için bu hale düştük. Kite diye bir yer var. Onun tabiri caizse motivasyonuyla hareket ediyorlar. Osmanlı'ya direnin diyorlar. Neyse. Altıncısı ise dünya hep değişir. Şimdi bizim de değişmemiz gerekiyor.
Çok güzel hocam.
Bak bu var ya gerçekten müthiş bir öz eleştiri Recep'ciğim.
Müthiş bir öz eleştiri.
Bak en son cümle çok güzel. Altıncısı dünya hep değişir. Şimdi bizim de değişmemiz gerekiyor.
Çok güzel hocam.
Evet.
Müthiş.
O nedenle evet ders niteliğinde bir şey.
Ders gibi.
Yani böylece Osmanlılar Bursa'yı aldılar. Şimdi Recep'ciğim bir şey söyleyeceğim. Osmanlı'nın Bursa'yı almasının bize Osmanlı'ya kârı nedir?
Nedir hocam?
Bir, ekonomik olarak.
Başkent.
İkincisi civardaki beylikler var ya Osmanlı Devleti'nin sınırlarına dahil olmaya başlıyorlar. Neden? Çünkü Bursa gibi zengin bir yere alınca diyorlar ki evet burada bir ne var?
Güçlendi.
Bir iyiye gidiş var. Hani olur ya günlük hayat diyeyim sen bir iş kurarsın. İşler iyi gittikçe aynen etrafında aynen burada ekmek var diyor ve insanların katılımı artıyor ve bu da Osmanlı'nın büyümesini daha da hızlandırıyor.
Hemen gelir hocam. Burada diyor ekmek var diyor. Evet hocam.
İşte Orhan Gazi'nin Bursa'yı aldıktan sonra yaptığı bir şey daha var Recep'ciğim.
Nedir hocam?
Onu da şöyle haritada gösterelim. Bak Bursa'yı aldık.
Evet hocam.
Bursa'yı aldıktan sonra sola doğru ilerliyor Recep'ciğim. Bakın sola doğru dediğim şu istikamette Edremit yazan yer var ya.
Evet hocam.
O zaman orada Karesi diye bir beylik var. Bak karesi, ikinin karesi gibi Recep'ciğim.
Karesi. Evet.
Bu beylik denizci bir beylik. Yani donanması var. Efendim bu açıdan gelişmiş yani Osmanlı'ya göre daha ileri bu konuda. Bizim Orhan Bey'in Karesioğulları'nı almasıyla Anadolu Türk Birliği'ni sağlama yolunda ilk adım atılıyor.
Evet.
Yani bir beyliği ilk kez alıyorlar. Bak bu zamana kadar hep Bizans'a çalışıyorlardı karşı olarak. Şimdi ilk kez bir beyliği ele geçiriyorlar. Karesi Beyliği dikkat. Ve onun donanmasını alarak Anadolu yakasından Avrupa yakasına yani Rumeli'ye geçiyorlar. Bak.
Vapurla hocam. Donanmayı alırlar nasıl olsa.
Aynen. Aynen çünkü donanmayı aldılar, Akbil'i bastılar ve karşıya geçiyorlar.
Aynen öyle. Karşıya geçtiler.
Geçtikleri yerin ismi dikkat.
Nedir?
Rumeli. Recep'ciğim bunu unutuyor öğrencilerimiz.
Rumeli önemlidir hocam.
Aynen.
Rumeliler vardır.
Yani Anadolu bak bu taraf, Rumeli bu taraf.
%100.
Şimdi orada ilginç bir oluyor Recep'ciğim.
Ne oluyor?
Bizimkiler tam Orhan Gazi zamanında Rumeli'ye geçerken İstanbul'da Bizans İmparatorluğu'nda taht kavgası var. Kantakuzen diye bir tahta geçmek için kral adayı var.
Evet.
Bu Kantakuzen çok ihtiraslı bir adam, tahta geçmek istiyor ve Orhan Gazi'den yardım istiyor. Bak şimdi düşün. Düşmanından yardım istiyorsun Recep. Diyor ki Orhan Gazi'ye bana diyor destek ol.
Bana akıl ver. Destek ol.
Bana destek ol. Eğer ben tahta geçersem elbette bunun da bir karşılığı olur.
Olur diyor.
Ve hakikaten Orhan Gazi Kantakuzen'e destek oluyor. Bizans tahtına Kantakuzen geçiyor.
Evet.
Ve şimdi sıkı dur Recep'ciğim.
Ne oluyor hocam?
Kantakuzen ne yapıyor biliyor musun Recep? Tahta geçtikten sonra tam şu istediğim yerde bak.
Ne yapıyor?
Şurada Çimpe diye bir yer var.
Çimpe.
Bak yazıyorum şöyle. Çimpe. Bu bir kale. Çimpe Kalesi'ni Orhan Gazi'ye veriyor. Orhan Gazi diyor ki aa Allah'ım ben istedim bir göz, Allah verdi iki göz.
Ha. İki göz diyor.
Şimdi bu Rumeli'de Çimpe Kalesi'ni almanın yararı nedir sence Recep'ciğim?
Sonra hocam oradan hakim olursun bir yerlere.
Aynen orayı bir üs olarak kullanırsın değil mi?
Evet.
Şimdi aslında burada baktığımız zaman Kantakuzen'in yaptığı da gerçekten yapılacak iş değil yani.
Vallahi hocam yapılacak iş değil.
Ağzıma bir şeyler geliyor ama söylemeyeyim.
Kantakuzen'i yapılmaz hocam. Yani verdiysen alırız biz orayı. Centilmen sözünü tutmuş diyor. Devleti vermiş hocam.
Aynen. Aslında vatana ihanet etmiş değil mi?
Aynen öyle hocam. Verilir mi?
Aynen ihanet etmiş. Ya tahta geçmek için bu yani Kantakuzen bizim için önemli bir örnek yani.
Önemli.
Evet. Şimdi Recep'ciğim bizimkiler Çimpe Kalesi'ni aldıktan sonra artık yürü ya kulum der ya Allah der ya yürü ya. <laughs> Aynen öyle oluyor. Tüm Rumeli'yi yavaş yavaş ele geçiriyorlar ve Bizans'ı doğudan zaten sıkıştırmışlardı. Bak haritayı görüyorsun Recep'ciğim. Doğudan sıkıştırmışlardı.
Evet hocam.
Batıdan da Bizans'ı sıkıştırıyorlar. Bizans arada yani Anadolu yakasından ve Rumeli yakasından sıkıştırılmış vaziyette kalıyor. Ve böylece artık arada ufacık bir devlet olarak varlığını sürdürecek. Bundan sonra Osmanlılar Avrupa'ya doğru ilerleyecekler Recep'ciğim. Onu da diğer videomuzda göreceğiz Recep'ciğim.
Çok güzel hocam. Olur hocam.
Evet Recep'ciğim. Şimdi minicik bir özet yapalım mı Recep'ciğim?
Yapalım hocam.
Onunla bitirelim olur mu? Şimdi Osmanlılar kuruluş döneminde önce Bizans'a mı yoksa beyliklere mi hücum ettiler?
Olur hocam. Bizans'a hocam.
Bu önemli yani videomuzun en önemli yani konusu bu.
Evet hocam.
Bizans'a. Sonra Bizans şehirlerini aldıktan sonra Osman Gazi ve Orhan Gazi döneminden itibaren Rumeli'ye doğru geçtiler. Orhan Gazi zamanından itibaren Rumeli'ye doğru geçtiler ve Rumeli'yi fethettiler ve fethederken iskan politikası diye bir şey uyguladılar.
Doğru. Uyguladılar.
Recep'ciğim bu önemli bakın burayı atlamayalım. İskan politikası neydi bir daha hatırlatalım. Anadolu'dan insanları alıyoruz.
Balkanlara yerleştiriyoruz.
Balkanlara yerleştiriyoruz. Amacımız oraya yerleşmek ve orada kalıcı olmak.
Evet hocam.
Evet, özü bu Recep'ciğim.
Süper arkadaşlar. Osmanlı'yı 3 videoda anlatacağız değil mi hocam?
Aynen 3.
Kuruluşunu.
Bu birinci video.
O 3 videonun sonunda totalinde bir soru çözümü yapacağız.
Aynen öyle. 3 videoda Osmanlı kuruluşuyla ilgili
O yüzden arka arkaya bunları izleyin. 3 videoyu izledikten sonra soruları da göreceksiniz. Hocam o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
aynen öyle. Herkese selam.